Bu yıl ikinci yılını tamamlayan Fide Tiyatro'ya bir de ortaokulumuz eklendi ve ilk performanslarını sergilediler. Molière'in Kibarlık Budalası gibi zor bir metnini sahnelerken hem doğaçlama yapıp kendileri eğlendi hem de seyirciyi eğlendirdiler.
9 aydan beri emek veriyoruz ve bugün de emeklerimizin karşılığını aldık. Zor provalarımız oldu. Bazen de çok akıcı, çok güzel provalarımız oldu. Ve hepsini sahneye taşıdığımız için, bugün bu güzel anı yaşadığımız için, bu deneyim için çok mutluyum.
Sahnede büyüdüler, devleştiler, doğaçlama yaparak bizi çok eğlendirdiler. Bir sonraki oyunu sabırsızlıkla bekler halde bıraktılar.
Ben bazen replik unutup bazen de boşluklar oldu ama o zamanlarda komik bir şeye bağladım. Hemen kurtardım. Kuliste çok eğlenceli anlar yaşadık. Bence çok iyi bir deneyimdi.
Ebeveyn olarak eğlenceli, neşeli bir şekilde çocukları sahnede görmek gerçekten inanılmazdı. Beni de çok heyecanlandırdı. Hepsine emekleri için çok teşekkür ediyorum.
Oyundan çok keyif aldım. Oynarken çok eğlendim. Herkese öneririm.
Alkışımızın bol olduğu nice senelerde görüşmek üzere.